Şimdi de tepkilerle devam ediyoruz değerli izleyenler. Suriye'ye gönderilen ders kitaplarında Peygamber Efendimiz ve ailesinin tasvir edilmesine HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'ndan da sert tepki geldi. Yapıcıoğlu, bu olay çok ciddi bir provokasyondur dedi.
Cerablus ve El Baba gönderilen din bilgisi kitaplarında peygamberimizin tasvir edilmesine büyük tepkiler geldi. Skandal olay hakkında açıklama yapan HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, yaşanan olayı çok ciddi bir provokasyon olarak niteledi.
4 ay aşkın bir süredir memlekette.
Yapıcıoğlu, yaşanan skandal olayla ilgili sorumluların hemen hesap vermesi gerektiğini söyledi.
Bunu çizenler biz bunu kastetmedik diyebilirler. Fakat bu şekilde anlaşılmaya çok müsait bir tarzdır bu ve bu çok ciddi bir provokasyondur. Mutlak surette bu kitapların basımında, oraya gönderilmesinde, bunun incelenmesinde sorumlu olan herkes bunun hesabını vermelidir.
Yapıcıoğlu hükümete de çağrıda bulundu.
Bu provokatif girişimde bulunan kişiler her kimse mevkileri, makamları, rütbeleri ne olursa olsun gözlerin yaşına bakılmadan kendileriyle ilgili acilen bir adım atılmalı, gerekli işlemler yapılmalı ve bunun hesabı onlara sorulmalıdır.